Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı Koç Burcu kahve falı yorumuyla bu videoyu oluşturacağız arkadaşlar. Bakalım Kasım ayında koçlara, Kasım ayı için koçlara nasıl yorumda bulunacağız. İnşallah çok güzel, hayırlı ve mutlu geçireceğimiz bir Kasım ayı olur diyorum. Herkes için tabii ki. Önce koçlar ve sonra herkes için çok güzel bir Kasım ayı dileğim var. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak e, bana ulaşabilirsiniz. Koçlar için iki tane yol görüyorum. Bir tane de yol düşünceleri var ayrı. Bir hayalleri var daha doğrusu. Bir yere gitme hayali olabilir, bir iş için yol çizelgesi olabilir. Hani şu şekilde hareket edersem bu işi yapabilirim, kotarabilirim gibilerinden bir düşünce, bir hayal durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama iki tane net yolunuz var. Hatta birinde sanki böyle güneş doğmuş gibi mutlu, sevindirici bir gelişme haberi de gelebilir. Gideceğiniz yolda çok sevineceğiniz bir e, olayla, bir fırsatla, bir şansla <laughs> karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ufak bir sıkıntınız var e, ama bu sıkıntıyı aşıyorsunuz, e, rahatlayacaksınız yani Kasım ayı içerisinde olabilir bu. E, evet, bakıyorum bu kadar gördüm dışarıdan. Şimdi içine bakalım. Bakalım fincanımız içi, fincanımızın içinde koçlar için neler söyleyeceğiz. Oo, ben burada hemen bir kuş gördüm ama başa dönelim. Şimdi bir yolunuz var dedik. Ee, burada da bir yol çıkmış. Hemen gideceğiniz kısa bir yol, temiz ve aydınlık. Kasım başı e, koçlar için temiz ve aydınlık çıkmış. Ee, geçmişten gelen bazı sorunlar varsa e, hallederek giriyorsunuz Kasım'a, rahatlıyorsunuz. Ee, yoldan gelen bir haber var arkadaşlar ama büyük bir haber. Ee, bekliyorsunuz ama bu haberi. Sizin hayatınızla ilgili önemli bir haberin gelişi var burada. Ve beklediğiniz bir haber bu ve buna çok sevineceksiniz arkadaşlar. Kasım başında sizi çok sevindirecek beklediğiniz bir haber geliyor. Aynı zamanda başka bir haber daha hemen arkanızda. Bu haberi bilmiyorsunuz. Bu haberi alacaksınız. Bu da iyi, temiz çıkmış. Ee, birinden gelecek haber arkadaşlar bu. Biri size haber yollayacak ama bunu bilmiyorsunuz. Kasım sizin için bayağı güzel başlayacak ya ve güzel devam ediyor gibi gözüküyor. Önünüzde bir fırsat var. Ee, Güzel fırsat haberi geliyor diyeyim. Ama siz bu konuda karamsarsınız. Olmaz diyorsunuz. Bu çok ayrı. Hepsinden ayrı. Üç ayrı haber. Birinden haberiniz yok. Birini bekliyorsunuz. Biri de böyle karamsarsınız. Olmaz dediğiniz bir konuyla alakalı olduğunu duyuracak bir haber diyebilirim bu. Olduğunu duyacaksınız ya da olmasına yönelik haber gelecek. Yani Kasım başı itibariyle çok güzel haberler sizi bekliyor. Hepsi de tertemiz çıkmış. Bir düşünceniz var ama bu düşünceniz biraz havada kalmış. Ya beklemeye alacaksınız ya da e, yani bu olmaz deyip öyle bir üstünü örtüp bırakacaksınız diyebilirim. Öyle bir düşünceniz var ama harekete geçmiyorsunuz, o yüzden dedim. Bir insan var. Çok konuşan bir insan bu. Yanınıza geliyor. Ee, kötü niyetli değil, kötü bir olay değil, kötü bir şey değil. Bir konuyla alakalı konuşacaksınız ama çok konuşan bir insan böyle. Acayip konuşuyor bu insan. Ağzı acayip laf yapıyor da olabilir. Temiz çıkmış ve siz oturup onu dinliyorsunuz, o konuşuyor. Ama mevzu ikinizi ilgilendiren bir mevzu ve bu mevzuyla alakalı bir anlaşma, bir görüşme, bir karara bağlama ya da evet tamam bu yolda ilerleyelim gibilerinden bir düşünce birliği elde edeceksiniz ama o karşı taraf çok konuşuyor ya. Ee, böyle oturup düşündüğünüz bir şey var. Düşünüyorsunuz. Ellerinizi bağlamışsınız. Sanki elleriniz bağlı, bir şey yapamadığınız bir mevzu. Ama sıkıntılı bir mevzu çıkmamış. Yani sizi yoran, zorlayan bir mevzu olarak gözükmüyor. Ee, biraz böyle yani hiçbir şey yapmadığınız bir şey bu. Oturmuş ellerinizi bağlamışsınız. Hani benim ellerim bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Ee, elimden gelen bir şey yok der gibi bir durumun içindesiniz. Ya birine bu şekilde konuşacaksınız ya da hayatınızda bir e, bir dönem için bu şekilde konuşacaksınız. Yani benim o zaman yapacak gücüm yoktu gibilerinden ya da fırsatım, imkanım yoktu gibilerinden öyle bir e, durum olacak. Elim kolum bağlı yapamadım diyebilirsiniz. Birine söylüyorsunuz bunu. Yani bir özür, e, hani bir hesaplaşma durumu gibi bir şey de olabilir bu. Bir hesaplaşma içine girebilirsiniz Kasım ayının ortasında ama e, hani kötü değil, kavga gürültülü bir hesaplaşma değil. Konuşarak evet o gün böyleydi, şöyleydi, e, karşılıklı bir e, ben onu yapmadım, ben bunu yapmadım gibilerinden bir karşılıklı hesaplaşma. Günah çıkarma gibi diyeyim ya.
Yine haberiniz var. Kasım bolca haberlerle geçecek, gelecek size arkadaşlar. Ama temiz haberler, beklenen haberler. Ee, bu da bir kısmetle alakalı haber, iş haberi geliyor. Sanki bir ek iş gibi, bir yere gidip bir iş yapıyormuşsunuz gibi. İyi bir para geçecek elinize. Ama bu paranın yeri belli. Yarısının yeri belli, yarısı size kalıyor, yarısı gidiyor. Yani çoğu aslında işe yarayan kısmı <laughs> gidiyor diyeyim, kuyruk kısmı kalmış. Ama böyle hani yoktan var olur ya, aynı o şekilde bir kısmet olayı olacak. Yani elinize para geçecek. Bir kuş var. Çok büyük bir kuş bu. Kuğu gibi, e, kuğu gibi resmen. E, kuğu aşka yorulur arkadaşlar. Güzel bir aşk kısmeti bekarlar için, e, koç bekarları için söyleyebilirim. Karşınıza bir kısmet çıkabilir ve uzun vadede ileriye dönük planlar yapabileceğiniz bir insan olabilir bu. Gerçekten e, ben bu insanla yürüyebilirim aynı yolda düşüncesine gireceğiniz biri. Çünkü uzun vadede görüşme gözüküyor. E, uzun bir görüşme söz konusu olabilir ve karşılıklı yüz yüze görüşüyorsunuz ve gerçekten güzel bir kısmetin üzerinde duruyorsunuz. Yani sizi gönülden etkileyecek, geleceğe yönelik adım atmaya, ben bu insanla yürüyebileceğim dediğiniz bir kişiyle karşılaşmak söz konusu arkadaşlar. Gönül ilişkisi var diyorum burada. Hatta bir yere gidip görüşeceksiniz olabilir. Bir yol, yol var çünkü. Ve deve üstünde duruyorsunuz. Çok kısmetli bir ilişki olacak. Yani geleceğe e, beraber gelecekte birbirimizi görüyoruz gibilerinden düşünceler olabilir. Sonrasında aydınlık, yine Kasım ayı başı gibi Kasım sonu da aydınlık. Yani aslında Kasım itibariyle bayağı rahat ve huzurlu geçireceğiniz bir Kasım ayı gibi gözüküyor burada. Ve Kasım sonu da gerçekten çok rahat e, gözüküyor. E, ve daha da rahatlayacağınız bir Kasım ayı sonu görüyorum burada arkadaşlar. Yani koçlara Kasım ayı gayet gayet güzel çıktı. İnşallah falda çıktığı gibi güzel bir Kasım ayı geçirirler. Şu kışı da rahat atlatalım da baharı da rahat ve huzurlu bir şekilde görürüz inşallah. Hızlı bir gelişme var koçlar. Çok hızlı bir gelişme yaşayacaksınız. Hızlı bir şey olacak yani. Bir anda olacak. Tahmin etmediğiniz bir şey bir anda olacak. Yani e, yanında kalp çıkmış. E, bir anda evlenebilirsiniz. Bir anda bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir anda ben onunla evlenmek istiyorum düşüncesine girebilirsiniz. Yani evlilikle alakalı, gönül ilişkisiyle alakalı çok hızlı bir gelişme yaşayacaksınız. E, bayağı bir hızlı yaşıyorsunuz yani. Bir anda olacak. Çok net bir kalp ve yanında tavşan var. Hızlı gelişmeler, gönül ilişkisiyle alakalı, aşkla alakalı çok hızlı gelişmeler yaşıyorsunuz.
Bir yerde oturmuşsunuz, sıkıntılısınız. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi tam tahmin edemiyorsunuz ama önünüz aydınlık, o sıkıntıyı atıyorsunuz demek, rahatlayacaksınız demek. Laflar var hane dışında ama bu laflar kulağınıza gelmeyecek. <coughs> Pardon. Yani hakkınızda konuşuluyor diyebilirim. Ee, dedikodu yapılıyor diyelim ama kulağınıza gelmiyor. Hane dışından biriyle bir görüşme yapıyorsunuz. Yani akraba diyemeyeceğim. Hane dışından böyle arkadaş olabilir, bir tanıdık olabilir, bir görüşme yapılacak. Bu görüşme de biriyle alakalı, bir çocukla mı alakalı diyeyim, biriyle alakalı bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar. Karşılıklı görüşme yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz ama küçük bir çocuk gibi çıkmış, bir bebek gibi. Bir başlangıçla ilgili olabilir, bir hani çocuk için bir doktora gidecek olabilirsiniz. Ee, yeni bir bebek her zaman için hani çocuk değildir, yeni bir başlangıç adımdır. Ee, bir adım için biriyle görüşecek, birinden yardım edecek, yardım isteyecek, destek isteyecek de olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir görüşmeniz var. Ama olumlu diyeyim. Para geliyor elinize. Temiz bir para hemen Kasım ayı başında gelecek ve bayağı bir sıkıntınızı alıp götürüyor. Fincanda da çıkmıştı. Böyle yoktan var olacak gibi bir şey diyeyim. E, belli bir şeye e, kendinizi koruma altına almışsınız arkadaşlar. Belli bir e, seviyede ve sizi bu epeyce bir korumuş ama e, rahatlığa alışıp bu korumayı bir yerde bırakmışsınız. Dua mı ediyorsunuz artık, başka bir şey mi yapıyorsunuz? Yani dua ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, kendiniz için, aileniz için ettiğiniz dualar varsa bu duaları etmekten sakın vazgeçmeyin. Dua etmeye devam edin. Çünkü sizi e, gerçekten güzel bir koruma altına almış ve aynı zamanda e, siz bundan biraz vazgeçmişsiniz ve o koruma açılmış gibi. O korumalar hem dedikoduların size ulaşmasını engelliyor, hem böyle zarar verecek insanların e, girmesini engelliyor. E, hem de hanenin için temiz kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Her ne yapıyorsanız onu yapmaya devam edin, vazgeçmeyin, bırakmayın. E, çünkü gerçekten güzel bir korumaymış ama biraz e, ara vermişsiniz gibi gözüküyor. Dışarıdan insanlarla bayağı aktif çıkmışsınız. Kasım ayında e, aktif ve bayağı sosyal olabilirsiniz ya da görüşme olarak çok yoğun bir görüşme içerisine girebilirsiniz. Bayağı bir görüşmeler çıkmış. E, böyle gidip gelebilirsiniz, kalabalık içinde olabilirsiniz. E, aktif olacağınız bir Kasım ayı görüyorum burada. E, yoğun bir Kasım ayı olabilir sizin için. Ama gönüle dikkat arkadaşlar. Yani size bir başlangıç, hem de ciddi bir başlangıç görüyorum Kasım ayı içerisinde. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.